Enemy and friend is not an option. We all the same, now we go dance and stars. Bim bim sala kicking dreadlock style.
Hepinize merhaba arkadaşlar. R S M Oyunda kanalından ben Ramazan. Bugün sizlerle bedava Çar serisinin ikinci bölümündeyiz arkadaşlar. Ee, yine bakın bunda güçte e, güzel bir pençesi var. yüzde beş can çalma özelliğiyle. Buralarda pek bir şey yok arkadaşlar ama hediye kutusu idare eder. Evet arkadaşlar, birinci sayfası gördüğünüz gibi bakın otuz günlük. Ee, burada şunlar var işte. Burada bu var. Bunu kullanıp arkadaşlar yani set yapabilirsiniz. Bakın. Gördüğünüz gibi şey pençe de var. Ee, ve el verici G L arkadaşlar güzel bir silah. Yani şu anda ben bile kullanıyorum. O derece iyi. Yiğit Demir var. otuz günlük bu var. Yani kırmızı takımda Tomita Yasuko, e, kırmızı takımda da Grammy So Grammy Song'un kurt görünüş paketi var. Eğer bu iki karakterin de otuz günlüğünü bulursanız set olursunuz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi burada da kaç günlük bir günlükmüş. Evet. Bu çarımız da böyle arkadaşlar. Şu an birazdan bitmesini istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi bir de Zeiss de var yedi günlük. Bu düşen bombadan da var. İyi bir çar yani. Silahınız hazır arkadaşlar. Kırmızı takımda karakteriniz de hazır, dövmeniz de hazır, pençeniz de hazır. Sadece ya-, tek yapacağın şey videoyu izleyip çarınızı almak. Evet, gördüğünüz gibi rütbe bu. Tam kafadan yüzde kırk üç. Kurtla pek oynamadık. O yüzden yüzde sekiz. Bomba yine iyi. Normalde bomba yüzde bir falan oluyor ama bunda yüzde üç. Yani tam kafadan yüzde kırk üç iyi. Bu arada bu çar da bizim klandaymış. Dur. Şey yapalım. Çıkamıyorum klandan. Arkadaşlar işte yani çarımız böyle. Gördüğünüz gibi. Güzel bir çar. Hemen şimdi şuraya yazıyorum. Nickini falan. Hmm. Hemen şuna bakalım. Bakın alta yazıyorum arkadaşlar şuraya. Bu nick arkadaşlar. Şifre. Şifresi de bu arkadaşlar. Ee, girin alın çarı. Yani güzel bir çar oynamanız için güzel. Kırmızı takımda karakteri falan var. Dövmesi var, pençesi var. Silahı var. Yani hem de G L'yi birinci slota katabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, üstelik bu çarda kutu atarız. Merak etmeyin. Evet, altta gördüğünüz gibi bakın. Joker'cim. Ee, şifre de burada yazıyor arkadaşlar. Videoyu likelamayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere.